Merhaba arkadaşlar, Gülün Bahçesi kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere kışa dayanıklı olan bir sedum türüyle geldim. İsmi SEDUM SİEBOLDİ ve bunun üretimini gerçekleştireceğiz. Nasıl çoğaltılır size detaylarıyla göstererek bahsedeceğim ve siz de kolaylıkla üretime geçireceksiniz. Kışın tamamıyla bunlar kuruyor arkadaşlar ve diplerden tekrar yavruluyor. Diplerden çıkanlar da zaten bu şu anda büyüyenler ve bu büyüyenlerden de şimdi nasıl çoğaltacağımızı hep birlikte görelim. O yüzden video izlemeye devam. Bu arada kışa dayanıklı bir çiçek türü olduğunu söyledim. Ne kadar soğuğa dayanıklı derseniz eksi on beş dereceye kadar dayanıyor. Gelelim üretime geçirilecek çelikleri hazırlamaya. Şu şekilde arkadaşlar dallardan kesiyoruz. Birkaç tane keseceğim ve üretime geçireceğim. Ama isterseniz dipten ayırma yöntemiyle de yine ayırıp çoğaltıma geçirebilirsiniz. Kestiğimiz dallarımız hazır. Şimdi size hem toprağından bahsedeceğim, göstereceğim. Hem de ne kadarlık mesafeye kadar dikilir onu göstermek istiyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar teşekkür ederim. Ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Saksılarım ve toprağım hazır. Toprağım ne derseniz bahçe toprağına torf toprak karışık, biraz koyun gübresi ve perlit mevcut. Saksılarım da arkadaşlar çiçeğin boyutuna göre ayarladım. Saksı çiçekten çok büyük olmamalı, buna dikkat edin. Ve dikime geçelim. Sedum sieboldi'nin şöyle bir dalını aldık ve şöyle alt mesafeye bakıyoruz. İsterseniz şu iki yaprağı da yine koparabilirsiniz. Ve toprağımızı şöyle bir çöp yardımıyla açıyoruz ve dikkatli bir şekilde dikimini gerçekleştiriyoruz. E, bu SEDUM SİEBOLDİ, hatta tek SEDUM SİEBOLDİ mi? Sedumlar çok dayanıklı türler arkadaşlar. O yüzden sedum denk geldiğinizde, gördüğünüzde böyle bir dalını aldığınızda bu şekilde yine daldan üretime geçirebilirsiniz. Hem çiçekleri görsel olarak çok güzel hem de bakımları çok kolay, çok dayanıklı türler. Hani bana sedum mu ya da sukulent mi büyütmeyi tercih edersiniz deseniz e, önceliğim sedumdur. Sedumlar sukulentlere göre daha dayanıklılar. Neden? E, sukulentler arkadaşlar etli yapraklı olduğu için donlara çok dayanıklı değil ama sedumlar en az, ben şu an yaşadığım için biliyorum, on beş dereceye kadar dayanabiliyorlar. Evet, bu şekilde dikimini gerçekleştiriyoruz ve toprağı ama iyice bastırıyoruz. Hangi bitkiyi dikerseniz dikin arkadaşlar, mutlaka sabitleyin ve rüzgar almayacağı bir yere konumlandırın. Çünkü sallanan bir bitki köklenmede zorlanır. Bunun bakın yapraklarını temizledim. Altta birkaç yaprak vardı. Onu mutlaka yapın. Ee, geri kalan kısımlarda şöyle bastırdığınızda zaten altta yaprak da kalsa olabilir, sıkıntı yok. Dikimini bu şekilde gerçekleştirdim. Şu bilgiyi vermeden de geçmek istemiyorum. Bunların köklendiğini alttan, yani dipten yavrular verdiğinde anlayacaksınız.
Dikim işlemi tamam. Bebişlerimizi sulama vakti geldi. Bunları da arkadaşlar dikenler tacı gibi az sulamaya gerek yok. Yine bolca e, toprağın her tarafına değecek şekilde sulamasını gerçekleştiriyoruz. Tıpkı yaprak güzeli gibi diyebilirim. Ama yaprak güzeli gibi de su istemez. Dikenler tacı gibi de susuz kalmaktan hoşlanmaz. Ne yapıyoruz? O yüzden toprak kurudukça sulamasını gerçekleştiriyoruz ve kesinlikle yine söylüyorum, rüzgar alan bir yere konumlandırmıyoruz. Gel geç güneş alan bir yerde köklenmesini bekliyoruz ve toprak kurudukça da suluyoruz. Bir üretim videosunun daha sonuna geldik. Bu defa da Sedum Sieboldi'nin çoğaltım videosuyla karşınızda oldum arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yine yorum kısmına sorabilirsiniz. Bilgim dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.